Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Hile hurdaya karşı tevhide yöneleceğiz. Bu da aslında imanın gereklerindendir. Şöyle ki zaten gerçeği görmezlikten gelen kafirler genellikle hileye, hurdaya başvuracaklar. Bu durumda biz de arkamızı Allah'a dayayacağız, tevekkül edeceğiz. Çünkü basir olan, her şeyi gören, semi olan, duyan, habir, hakim, aziz olan Allahu Teala'dır. Hile yapsalar ne olacak yani? Bu da bir imtihandır. Enfal suresi incelemelerine altmış üçüncü ayetten böylece devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ellefe beyne kulubihim. İlaf eyledi, kaynaştırdı, birleştirdi kalplerinin arasını. Bunlar kimler? Bakıyorsunuz insanoğlu farklı farklı fikirlere, tutumlara, mizaçlara sahip. Birbirlerinden güzel etkileşim alamayanlar, birbirlerine gıcık kapanlar, aralarında geçmişten kalan husumet bulunanlar, kin tutanlar, fırsat kollayanlar, kan dökmek için. Böyle bir ortamda diyor Allah, Muhammed Resul'ün civarındaki, etrafındaki insanların kalplerini birleştirdi. Devam ediyor. لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. Eğer ki sen infak edip harcasa idin diyor. Yeryüzünde, arzda ne varsa hepsini diyor. مَا اَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Onların kalplerini bir araya getirip ısındıramazdın. وَلَاكِنَّ اللّٰهَ اَلَّفَ بَيْنَهُمْ. Ancak Allah onların kalplerini birbirine ısındırdı. Böylece Muhammed Resul'e uydular. Buradaki etken elbette Allahu Teala'dır. Allahu Teala'nın nebisi ve onunla beraber belge niteliğinde gelen Resulü Kur'an'dır. İnnehu azizun hakim. Şüphesiz ki Allah o azizdir, üstündür. Herkesin Üstesinden gelen, mağlup eden, galip olandır. Süreci kontrol eden, elinde tutandır. Hakim ismiyle. Ondan sonra bir hitabet geliyor. Diyor ki, Ya eyyühen nebiyyü hasbükellahu, ya Nebi, ey kendisine haber gelen, o haberle beraber yüceltilmiş, kutsanmış, seçilmiş Nebi, Allah hesap görücü olarak sana yeter. Allah her şeyin hesabını görür. Ve menittebe'ake minel müminin. Emin olarak inananlardan da sana tabi olanlar. Hepinize Allah Hasib ismiyle hesabı görendir. Çekinmenize gerek yok. Siz Allah'a tevekkül edin. Fitne, fesat hepsi ortadan gitsin. Sadakallahu aleyhim. Fesebbih bismi rabbikel azim.